Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Faide-i İslam, İslam'ın faydası. Müslümanlığın faydası pek çoktur. Ez an cümle, yani bu cümleden özet olarak akaidi İslamiye'yi cezmen kabul eden kimse, İslam akaidini kesin bir şekilde kabul eden kimse, evvela Cenab-ı Hakk'ı şan-ı rububiyet ve kuddusiyetine şayan vec ile tanımış ve takdis etmiş. Rabliğinin şanına ve mukaddesliğinin şayanına uygun şekilde Rabliğinin şanına ve mukaddesiyetine uygun şekilde tanımış ve kendinin acz ve ubudiyetini bilmiş, acizliğini ve kulluğunu bilmiş ve ona göre her hal ve karında, yani işinde Cenab-ı Rabbil Alemine tevekkül ve itimat üzere olup havf ve ümitte, korku ve ümitte evvel öncelikle Zat-ı Zülcelal vel İkram'a bağlanmış ve evham ve hayalata, yani bir takım kuruntulara ve hayallere sapmamış olur. Thaniyen, ikinci olarak Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi demek olup beş vakit namazın her rekatında okuduğu Fatiha-i Şerife'nin başındaki Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'adır. Allah'a aittir yalnızca. Ayeti celilesini görüp herkesi kendi gibi mahluku huda, Allah'ın bir mahluku ve bendeyi aferide zatı zi kibriya, bende kul demek, aferide yaratılmış demek. Zat-ı zi kibriya, kibriya büyüklük sahibi olan o zatın yaratılmış bir kulu bilerek kimseye yan bakmaz ve can yakmaz olduktan başka zaten Hak Celle ve Ala'nın sıfat-ı subutiyesini ikan etmiş olmakla kendinin akval ve faalini, yani söz ve davranışlarını Cenab-ı Hakk'ın semi' ve basir sıfatlarına karşı Daire-i edepte ve tasavvurat ve mudmeratını, yani dış görünen hallerini ve gizli hallerini Cenab-ı Alimil gaybi ve şehadenin, yani gaybı, gizli ve şehade, yani açığı bilen o yüce Allah'ın sıfat-ı ilmiyetine karşı mihver istikamette tutup, yani düz bir eksende tutup emri halika tazim ve itina, yaratıcının emrine önem ve saygı göstermek ve halk ile olan, yaratılmışlar ile olan muamelatını şefkat ve hakkaniyete bina eyler. Salisen, üçüncü olarak her namazda İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in. Yalnızca sana kulluk ederiz ve yalnızca senden yardım dileriz diye ibadet ve ubudiyeti, ibadet ve kulluğu munhasıran yalnızca Cenab-ı Hakk'a eyler. Ve inayet ve mauneti ve hidayet ve mağfireti, yardımı ve hidayet ve bağışlanmayı ondan bekler. Rabian, dördüncü olarak Hazreti Hatemül Enbiya'ya iman etmiş olması sebebiyle bütün enbiya ve murselini, tüm peygamberleri tasdik etmiş, doğrulamış ve esası diyanetin tevhid-i bari, yani dinin temelinin yaratıcıyı birlemek, onun bir olduğunu söylemek ve buna itikat etmek ve takdisi zatı ilahi olduğunu anlayıp, yani ilahi zatı takdis etmek, yüceltmek olduğunu anlayıp, bil cümle edyanı o noktada birleştirmiş. Bütün dinleri, peygamberlere gelen her şeriatı bu noktada birleştirmiş ve her nebi zişanı ve her o şeref şan sahibi peygamberi Cenab-ı Hakk'ın mümtaz kulu ve Resulü, seçkin kulu ve Resulü olmak üzere tanıyıp rububiyette Zat-ı Bariye kimseyi şerik etmemiş. Yani Rablikte, rububiyette yaratıcının zatına kimseyi ortak etmemiş. Rububiyet demek Rablik demek. Yani <clears throat> Yüce Allah tüm alemleri yaratmış ve başıboş bırakmamıştır. Yüce Allah alemlerin Rabbidir, yani terbiye edicisidir. An be an sürekli Yüce Allah alemler ile yaratmış olduğu tüm mahlukat ile ilgilenmektedir. An be an yaratmaktadır. Kainatı çekip çevirmekte, rızık vermekte, diriltmekte, öldürmekte, yağmur yağdırmakta. Bu gibi fiillerde bulunmaktadır. İşte bu gibi fiiller yağmur yağdırmak, öldürmek, diriltmek, rızık vermek. Yani Yüce Allah'ın tüm alemleri ve alemlerin içerisindeki her canlı cansız tüm varlığı terbiye etmesi, Rablik yapması noktasında Yüce Allah'a kimseyi ortak koşmamıştır. Mekkeli müşriklerin yapmış olduğu gibi. Onlar rızkı veren, bereket veren, yağmur yağdıran, savaşlarda başarı veren, düşmanlardan koruyan vesaire birçok putlar edinmişti kendilerine ve rububiyette Allah'a ortak koşmuşlardı. Bunların hepsi yalnızca Allah'a aittir. Ve peygamberane güzini tasdik ve tebcilde, yani o güzin peygamberleri doğrulamak ve şereflendirmek, yüceltmekte biri birinden tefrik eylememiş olur. Birbirinden ayırmamış olur yani. Ayet-i kerimede geçtiği üzere Estaizu billah la nuferriku beyne ahadin min rusuli. Biz peygamberlerden hiçbirinin arasını ne yapmayız? Ayırmayız. Ne noktada ayırmayız? İşte bu peygambere inanırız ama diğerine inanmayız diyerek tasdik noktasında bir ayrıma gitmeyiz. Biz bütün peygamberleri tasdik ederiz ve yüceltme noktasında biz hepsini yüceltiriz. Bu noktada aralarında bir ayrım yapmayız. Ancak fazilet üstünlük noktasında bir kısmı bir kısmından üstündür. Bu ayrıdır. Yani bazı peygamberler bazı peygamberlerden üstündür. Hepsini üstün görürüz, hepsini tasdik ederiz. Ancak bir kısmının bir kısmından üstün olduğuna da inanırız. Bu da ayet-i kerimede geçtiği üzere Estaizu billah tilker rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd diyor Yüce Allah. Bakara suresinde. Yani biz işte o peygamberlerin bir kısmını bir kısmına üstün faziletli kıldık. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz en üstün peygamber ve insandır. Hatta meleklerin, insu cinnin, tüm varlıkların en üstünüdür. <clears throat> Allah katında en sevgilidir. Ulul azım peygamberler, daha sonra Resuller, daha sonra nebiler vesaire bu gibi sıralama vardır. Peygamberlerin faziletleri vardır. Hamisen beşinci olarak kadere imanı cihetiyle hasbelkader <clears throat> bir keder ve musibete uğradıkta, yani başına bir üzüntü ve bir sıkıntı geldiğinde muktedayı kadayı Rabbaniyedir diye. Yani bu Rabbani kaderin bir gereğidir, neticesidir diye müteselli olarak, teselli olarak teessüfü azim ve mümtet olmaz. Yani üzüntüsü büyük ve uzun olmaz. Yine üzülür ama aşırı üzülmez ve bu üzüntüsü aşırı uzun olmaz. <clears throat> Teselli olur. Bu kaderi ilahinin bir gereğidir der, öyle düşünür.
Men amene bil kaderi emine minel kederi denildiği üzere, yani kadere iman eden kederden emin olur. Ve eltaf-ı ilahiyeden ümidini kesmez. Yani ilahi lütuflardan ümidini kesmez. <clears throat> Sadisen altıncı olarak ahirete imanı cihetiyle mesaibi dünyeviyesi, dünyevi musibetleri ne kadar çoğalsa yeis ve nevmidi haline gelmeyip, yeis ümitsizlik demek, nevmidi de yine ümidini kesmek, ümidini kesen manasında. İşte bu ümitsizlik haline gelmeyip ve binaenaleyh intihar etmek teşebbüslerinde olmayıp mükafatı ilahiyeyi uhreviyeye intizaran sabır olur. Yani Yüce Allah'ın o ahirete yönelik olan mükafatlarını bekleyerek sabırlı, sabredici olur. Sabi'an yedinci olarak Hazreti Fahri Rusule, yani peygamberlerin fahrına, şereflisine icabet ve mütabaatı sebebiyle yönelmesi ve tabi olması sebebiyle evvel öncelikle Fahri dü cihanın, her iki cihanın serveri, fahri, gururu, Peygamberimizin siyeri seniyesini, o değerli hayat hikayesini ve teracümü sahabesini, yani sahabesinin tercümelerini, burada biyografi manasında, yani sahabesinin biyografisini, yine hayat hikayelerini tetebbü ile incelemek, araştırmak, okumak ile maili mekarimi ahlak olup, yani güzel ahlaka meyledici olup, hikmet ve iffet ve şecaat, cesaret ve sehavet, cömertlik gibi ahlak-ı fadıla ile, üstün ahlak ile mütehallik olmaya, yani ahlaklanmış olmaya ve âli himmeti cenab olup, himmeti gayreti yüce olup bu alemi bimekanın, bu geçici, ebedi olmayan alemin lezzat-ı faniyesine göz dikmeyerek, geçici lezzetlerine göz dikmeyerek dünyayı mezraayı ahiret, yani ahiretin tarlası olmak üzere tanımaya ve hilkatinin, yaratılışının müsait olabildiği hidematı hasene ile, güzel hizmetler ile nik nam bırakmaya çalışır. Nik iyi, güzel demek. Güzel bir nam, iyi bir nam bırakmaya çalışır. Ve Cenab-ı Hakk'ı çok andığı cihetle kalbi zikrullah ile münevver olup sanat ve ticareti ve hizmet ve kitabeti, yani yazması, kitabet, onu yad-ı ilahiden fari kılmaz. Yani onu Allah'ı anmaktan boş kılmaz.
Ve cidden muhibbi dünya olmadığı için, gerçekten dünyayı seven bir kimse olmadığı için nefsini abiri sebili ahiret bilerek, yani ahiret yolunun yolcusu bilerek, abir yolcu. Eceli hululünde, yani eceli geldiğinde dünyadan müfarakatı müşkil görmez. Dünyadan ayrılmayı bir sıkıntı olarak görmez olur. Havf ve hüzün üzere olmayıp, yani korku ve üzüntü üzere olmayıp, asude hal ve münşerihil bal. Asude yine mutlu, huzurlu demek. Hali mutlu, iyi ve bal gönül demek. Kalbi münşerih yine huzurlu, ferah, kalbi huzurlu, mutlu, tatmin olarak yaşar. Pak nihat, pak temiz demek. Nihat da yaratılış, huy demek. Yani yaratılışı temiz ve maali mu'tad. Maal yüce, mu'tat da yani alışılmış. Yani o yüce şeylere alışılmış bulunur. Alışmış bir halde bulunur. Kendisini yani üstün yüce özelliklere, yüce şeylere alıştırmış olur. Böyle esfel, aşağılık, bayağı şeylerle ilgilenmez yani. Sahibi heva değil, heva arzu sahibi değil, ehli sıdık ve ehli vefa olur. Doğruluk ehli ve vefa ehli olur. İlâ gayri zâlik. Ve bunun dışında yine bir takım güzel şeylere sahip olur.